Kur'an'ın nuru olmadan insan nedir? Bak tıp o kadar gelişti değil mi? İnsanı okuyor okuyor o bitiremiyor. O halbuki o daha gözünün gördüğü sanat. Peki tabiat felsefesiyle olan tıp, tabiatçı tıp, Allah kabul etmeyen. O ne diyor şimdi insanı sorduğunda insana ne diyor? Ne sanat var insanda? Yani bu ne içindir neticede? Hiçbir şey. İşe yaramayan bir alet işte dediğim gibi iki asır önceye gitmiş bir cep telefonu gibi bir şey. Ha, lüzumsuz, bir manasız bir şey. Sen boşa okumuşsun diyeceksin. Okumuşsun, boşa okumuşsun hepsini. İnsan demez ya bu kadar ben bunu bir hakikat vardır ya elbet bir hakikat olacak bu kadar abes olamaz denmesi lazım. Ama şimdi Kur'an'ın nuruyla bak. Bu insan nedir? Ondaki kemali sanata bak. Kur'an'da ne yapar? İnsanda ha şu saniye bakan sanat kısmına önem verir. O maddi göze görünen sanatı çok fazla oraya işlemiyor. Onu durdurmuyor. O zaman içinde tekamül edecek bir şeydir. Çok mühim de değildir o kısım Kur'an'ın maksadı noktasında. Asıl sanatının kıymeti onun saniine bakan cihette parlar. Tamam mı? Zatında değil. Hani antika bir malzeme düşün. O antika eşya maddesi üç kuruştur, beş kuruştur. Ama eski hünerver ustasına nispet edildiğinde değil mi ne kadar kıymet alıyor. İşte kainattaki sanatın kıymeti ve kemali de böyle tezahür eder. Şimdi Kur'an'ın gözüyle bak, bu insan nedir? Sadece şurada anlattığımız şey üzerinden gitsek, dersin başında cemali anlatırken anlattım. Ezeli ve ebedi bir vacibül vücut, şu insanı o tüm zamanları, mekanları kuşatan cemal ve kemal tecelliyatına karşı bir muhatap olarak halk etmiş. O insan bütün aleme bakıyor, manen kainat onun içinde, evvelden ahire kadar mahlukatta ona bakıp fikren küllileşip ezeli ve ebedi bir cemal ve kemal sahibinin cilvelerini alemde görüyor. O cemal ve kemal sahibine mahbub ve de habib oluyor ve muhib oluyor. Hem onu seviyor hem ona kendini sevdiriyor. Onun ebedi bir dostu oluyor. Anlayışlı bir muhatabı oluyor. Kainatın her bir nev'inin ibadetlerini bilip onları derk edip hepsini birden namaz ile onun dergahında, Allah'ın dergahında ona takdim ediyor. Kainatta toplanan, kainatta intişar eden bütün kemal ve cemal ilahinin cilveleri o insan üzerinde birleşiyor. Bir merkezde birleşiyor ve Allahu Teala'ya takdim ediyor. Ne işe yarıyor şimdi insan? Ne vazife yapıyor? İşte bu kadar ulvi vazife yapıyor. Şu gördüğümüz küçük insan, küçük, maddi, Ve kısa bir ömür süren şu insan maddi olarak. Ama yaptığı vazifeye bak. Ebedi bir hayata liyakat kesbedecek, ebedi ve ezeli bir zatın daimi bir muhatabı ve onun ebedi bir aşıkı derecesine yükseliyor. Şimdi insanda kemali sanat var. Allahu Teala nasıl bir mahluk yaratmış diyorsun değil mi? Bak Kur'an'a, insanın yaratılışını anlatırken onu ahseni takvim üzere yarattığını, bak sanatın en güzel mertebesinde ahseni takvim bu surette halk ettiğini ve onu halk ettiğinde mukarreb meleklerine secde edin diye, hemen buna secde edin diye emrettiğini söylüyor. İnsan aha böyle acip bir sanattır. O sanatı birden o Adem'in üzerinde gördüklerinde, insandaki ahsen-i takvim sırrını gördüklerinde o sanat-ı ilahiye Cenab-ı Hakk'ın cemal ve kemalini öyle gösterdi ki melaikeye secde edin emri geldi. Şimdi dinle bakalım şeyi, felsefeyi dinle hele, insana ne diyor? Ne kemali sanat var. Şöyle bir kainatın elbette Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi bir tarifçisi, bir dellalı, değil mi? Cenab-ı Hakk'ın cemal ve kemalini gösteren bir dellalı olacaktır, olmalıdır. Yoksa o Allahu Teala'nın hem zatının kemal ve cemali tezahür etmediği gibi tam zıddıyla onu hem de vasfedip Allah'a adavet edilip hakaret edildiği gibi şu güzel muhteşem bütün asarı değil böyle üzerine toz konmak, tamamen üstü pislik olur, tamamen üstü örtülür gider. Bırakmaz onu. Çok diyorum, sen çok güzel böyle bir eser yaptığında evinde ya üstüne böyle biraz bir kir dokunsa, değil mi, şey olsa, tozlansa, toprak olsa kızarsın insan, dersin ki ya evdekilerine şunu bir temizleyin. Şu kadar acip kemali sanatını Allahu Teala böyle şey içinde bırakır mı? Toz, toprak, pislik içinde bırakır mı ya? Elbette tarif edecektir. Şu vazifeyi yapan kimse de, yani Allah'ın burada bütün saydığı ve sayacağı uluhiyeti, kemali, cemali, kemali sanatı, bütün bunları görüp gösteren insanı da Cenab-ı Hak ne kadar seveceğini, sevdiğini düşün. İşte onun için Habibullah diyoruz. Biz de o Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ne kadar ittiba edip o yolda gidersek o kadar Allah'ın muhabbetine nail oluruz.